Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora, plastik cerrahım. Bildiğiniz üzere kanala ilk defa denk geliyorsanız bildirimleri açıp takip ederseniz çok sevinirim. Bayağı güzel büyüyoruz. Desteğiniz için herkese tek tek teşekkür ediyorum ve sizi çok seviyorum. Bugün size günlük rutin bakımımda kullandığım ürünleri uygulama olarak kendim yapacağım, size de göstereceğim. Bir de tabii haftalık ve aylık olarak böyle ekstra yaptığım şeyler var. Kil maskesi, işte başka maskeler, peelingler falan. Bugün günlük olarak ben sabah ne yapıyorum, ne kadar ürün kullanıyorum, akşam ne yapıyorum ve ne kadar ürün kullanıyorum. Ee, ve küçük böyle e, farklılıklar var bu sabah ve akşamla ilgili. Onlarla ilgili güzel bir video çekmek istedim. Bu çok merak edilen bir videoydu. Çok fazla istek oldu. O yüzden çekeyim diye düşündüm. Şimdi şöyle hemen şeye başlayalım. Sabah uyandık. Uyanır uyanmaz ne yapıyorum? Oil pulling yapıyorum. Oil pulling nedir? Ee, gece boyunca ağzımızda biriken, üreyen, çoğalan bakterileri atmak için bir yöntem. Sadece ağzı çalkalamak yetmiyor. Ee, mutlaka o bölgenin güzel bir şekilde antibiyotikli, e, daha doğrusu antibiyotik olmayan ama antibiyotik etkili doğal maddelerle temizlenmesi işlemi. Bu ayurvedik bir sistem aslında. Eskiden lerden gelen bir şey ama tabii ki Ayurveda'nın şu anda gerçekten günümüzde çok popüler oldu ve bazı şeylerin gerçekten ne kadar doğru ve etkili olduğunu gördük. Diş çürümemizi azaltacak bir uygulama. Ne kullanıyorum? Bakın bayağı bir kullanmışım. Şu kadar kalmış. Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Çok bir önemi yok çünkü bunu hani şey yapmıyorsunuz, içmiyorsunuz, yutmuyorsunuz. Hani organik olsun olmasın fark etmiyor. Şöyle güzelce bir çalkalıyorum. Sabah uyandım. İlk işim oil pulling yapmak. Ne kadar bir madde alacağım? Şöyle Hindistan cevizi yağı da biraz bazen böyle şey olabiliyor. Donabiliyor biliyorsunuz. Şu kadarcık bir şey. İçindeki şeylerle birlikte aldım. Gördüğünüz gibi yapacağım şimdi size. Sonra tükürüp tekrar geri geleceğim. Yaklaşık iki dakika e, ağzımın içerisinde bu e, Hindistan cevizi yağını çalkalayacağım. Ne yapıyor? Ee, akşam oluşan, üreyen bakterileri, zararlı bakterileri, diş çürümesine, diş kırılmasına neden olan bakterileri azaltıyor. Çünkü ben sabah kahvaltıyı hemen yapmıyorum. E, atıyorum sekiz buçuk dokuzda uyanıyorum. Kahvaltımı on bir buçuk on ikide yapıyorum. E, çünkü acıkmamış oluyorum. E, günde iki öğün yediğim için. Dolayısıyla kahvaltıdan sonra dişimi fırçaladığım için de sabah bu gayet iyi oluyor. Zaten akşamdan fırçaladığım için sadece yemek artığı olmuyor gündüz uyandığımda. Sadece bakteriler oluyor. O yüzden bunu mutlaka yapıyorum. Her gün yaptığım bir şeye iki dakika yapacağım bunu.
Evet, geldim. Şimdi şöyle, bu Hindistan cevizini yutabilirsiniz ama ilk çalkaladığınız iki dakikalık boyunca mikroorganizmalar ve bakteriler o çalkalama sıvısına karıştığı için onu yutmayın. Çünkü direkt bağırsaklara geçer o bakteriler. Atın. Gerekirse hani yağ yıkımını hızlandırmak istiyorsanız bir miktar bundan alıp yutabilirsiniz. Zaten tadı çok güzel. O yüzden mutlaka ilk çalkaladığımız şeyi tükürüyoruz. Bunun dışında ne yapıyorum? Hemen yüzümü yıkıyorum. Çok fazla sayıda yüz yıkama jelim var. Çok sevdiğim ürünlerden bahsetmek istedim. Bu da böyle hani evde orijinal boyu var ama bu da numune boyu. Avène'in bir ürünü. <clears throat> Böyle anti-komedojenik bir ürün. Yani Avène'in zaten ürünlerini genel olarak çok seviyorum. Ama yüz yıkama jeli ile ilgili bir video çekmiştim. Yüz yıkama jeli alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? O videoyu da geri gelip izleyebilirsiniz. Şimdi şu anda su yok diye miseller su aldım. Sanki su varmış gibi yüzümü yıkayacağım. Akşam rutininde yüz yıkama yapmayayım. Sadece gündüzündeki göstereyim. Normalde akşam da yüzümü yıkıyorum mutlaka. Ama <clears throat> her şeyi yapalım dedik. Şöyle yaklaşık şu kadar bir şey bizim için yeterli oluyor. Zaten bunlar köpürdükleri için e, çok güzel bir şekilde yüzümüz köpürmüş oluyor. Tabi suyla yapınca biraz daha fazla oluyor. Miseller suda belki biraz daha az köpürmüş olabilir. Su az olduğu için. Şöyle yapalım. Biraz daha sulandıralım. Bu şekilde. Yaklaşık yani kırk beş saniye gibi bir süre yeterli oluyor bunun için. Şimdi yüzümü suyla yıkayıp yine geri geliyorum. Evet, yüzümü yıkadım geldim. Ee, güzel bir şey. Yüzümüzü yıkadıktan sonra neler yapıyoruz? Ee, mutlaka bir tonikliyoruz. Sabah ve akşam toniği önemli. Sabah toniğini farklı kullanıyorum. Akşam toniğini farklı kullanıyorum. Sephora'nın bu sevimli toniklerinden aldım. Ee, B üç vitamini içeriyor. B üç vitaminini gerçekten öneriyorum ben. Ee, hem bu şekilde toniklerini hem de dediğim gibi e, serumları çok iyi oluyor. Bunu bir pamuğun içerisine bu kadar miktarda döküyorum. Şöyle önce alın, sonra göz çevresi, Şöyle özellikle burun kenarları, şöyle yukarıya doğru ve boyun. Bugün tonik yapmadım. Çok enteresan bir şekilde yani her gün e, boynumu silsem de e, boyunda maalesef böyle değişik bir şekilde gördüğünüz gibi şöyle bir kir çıkıyor yani. E, belki yüzümüzü çok iyi yıkıyoruz ama boyun bölgesini yüz yıkama jeliyle yıkamadığımız için orası biraz daha şey kalıyor, kirli kalıyor. Mutlaka
Bende de öyle. Ya oranın kirinden kurtulamıyorum.
aynen buranın kirinden böyle kurtulamıyoruz. Bir şekilde boynumuzu da ihmal etmedik. Şöyle sakallı alanları da alalım. B üç vitamini ne sağlıyor? Çok güzel bir şekilde cildi dinlendiriyor, gözenekleri sıkılaştırıyor ve komedon yani o siyah nokta oluşumunu engelliyor. Bunu yani tonik konusunda birçok şey var. Marka önerebilirim. Güzel bir aslında size link de hazırlayayım bununla ilgili. Instagram'dan takip ederseniz görebilirsiniz. Gelelim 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 göz çevresi. Yani benim göz çevrem gerçekten çok sorunlu. Kendime gözaltı ışık dolgusu da yaptırıyorum. Göz mezoterapisi de yaptırıyorum. Gözaltı dolgusu da yaptırıyorum. Ama mutlaka serum ve kremlerle de destekliyorum. Göz çevresine göz kremi kullanmıyorum. Bunun altını çizeyim. Yüz için evet krem olabilir. El için, ayak için evet. Ama göz çevresi artık seruma geçtik. S V R'ın serumları güzel. Refresh gündüz için olanı, gece için olanı da Relax. Her ikisini de kullanıyorum. Ee, bunun içerisinde peptit ve hyaluronik asit var. Şöyle. Çok e, güzel bir e, formül, formülasyon şekilde. Bunu açıyorum. Ben şimdi size anlatırken uzun uzun yapıyorum ama bunu hani çok e, şey düşünün, basit düşünün. E, buzdolabında da saklayabilirsiniz bunu. Bu e, aparatı donuyor. Şu şekilde küçük, şöyle hem üstte hem alta gelecek şekilde şöyle göz çevresi serumumu yediriyorum. Ve bitti. Bu kadar. Elinizle sonra biraz masaj yapabilirsiniz dördüncü parmağınızla. Çünkü dördüncü parmak bu bölgeye en uyumlu yer. Bu şekilde gerçekten bu bölgeyi ihmal etmediğinizde sizi en dinç gösteren yer göz çevresi oluyor. Göz çevresi serumumu da şöyle dördüncü parmağımla yedirdikten sonra Güneş koruyucumu süreceğim. Güneş koruyucu için yine Aven olabilir, S V R olabilir, Topikrem olabilir. E, S P F elli. Bakın yazın da kışın da sabah güneş koruyucu kullanıyorum. Yazın tabii ki de arada eğer tatildeyseniz bol miktarda tekrar etmek lazım. Şöyle az miktarda aldım gördüğünüz üzere. Bunu elimle güzelce, zaten yoğun bir formül. Şöyle kullanıyorum. Biraz daha alayım. Çok da böyle kireç gibi de olsun istemiyorum. Bu hem nemlendiriyor hem de e, güneşten korumuş oluyor. Yazın, kışın, bulutlu hava, yağmurlu hava hiç fark etmez. Güneş koruyucunuzu kullanmanız gerekiyor. E, bunun dışında ne, ne yapabiliriz? Dişimizi fırçalayacağız tabii yemekten sonra. Ee, onun için de e, ben sabahları bunu kullanıyorum. Bakın e, artık bitmek üzere. E, bunun güzelliği hem e, bakterilerden koruyor, diş çürümesini azaltıyor, hem de güzel bir beyazlatıcı etkisi var. E, zaman zaman benim storylerimde de e, önerdiğimi ya da daha önceki videolarda da görmüşsünüzdür. E, güzel bir diş macunu, günlük kullanım için uygun, beyazlatma etkinliği yüksek. E, bazen e, gece, burada da hemen size göstereceğim, getirdim. E, bu şeyle elektrikli diş fırçalarını kullanıyorum. Bazen de e, manuel diş fırçası kullanıyorum. Çünkü bazen bu e, aslında daha etkili ve daha iyi. Ama bazen de bu şekilde fırçalamanın önemini vurguluyorlar. O yüzden sabahları e, bazen manuel olarak bu e, diş fırçasını kullanıyorum. Akşam da e, bunu mutlaka kullanıyorum. E, ve yolculuklarımda da bunu mutlaka götürüyorum. Bence e, herkesin e, alması gereken bir şey e, elektrikli diş fırçası. Çünkü manuelin ulaşamadığı yerlerde ve hmm, temizleme etkinliği açısından bu fırçalar daha güzel. Zaten akşam rutinimde şey yaparız, bir diş fırçalarız beraber. Ne yaptık? Ee, yüzümüzü yıkadık. Oil pulling'imizi yaptık. E, tonikledik yüzümüzü ve boynumuzu. Güneş koruyucumuzu yüzümüzle boynumuza sürdük, elimize sürdük. E, ve aynı zamanda nemlendirmiş oluyoruz e, gündüz bakımımızda da. E, gündüz bakımı bitti. Bu kadar. Yani biraz anlatması uzun sürdü ama uygulaması oldukça kısa. Şimdi gelelim gece bakımına. E, gece bakımında da e, belki bir tık daha uzun olabilir gece bakımı. Şimdi biz erkekler kolay, makyaj derdimiz olmadığı için işte makyaj temizleme olmuyor. Dolayısıyla gündüz bakımı beş dakika sürüyorsa gece bakımı bizim için on dakika sürüyor. Ee, kadınların gece bakımı biraz daha uzun sürüyor. Çünkü e, makyaj olduğu için makyajı temizleme, iyice yıkama durumları daha farklı oluyor. Ben şimdi makyajımız yokmuş gibi anlatıyorum. Hem erkek hem kadınlar birlikte Bora Özel ne yapıyor? Doktor Bora Özel.
Yine e, akşam yatacağım. Yatma zamanım geldi. E, yüzümü yıkıyorum. Şimdi bu da e, çok güzel bir tane anti iritasyon etkili. E, krem şeklinde, özellikle çok kuru, atopiye eğilimli, çok hassas ciltlerin kullanabileceği bir temizleme kremi. Aslında biz hep alışmışız köpüren e, yüz yıkama jellerine ama bunlar da temizleme kremleri de özellikle hassas ciltler için çok kullanılan, e, içinde e, omega üç, altı, dokuz içeren çok güzel bir ürün. Yine S V R'ın temizleme kremiyle e, çoğu zaman e, yüzümü yıkıyorum. E, dokusunu göstereyim size. Şöyle, bunu hiç açmadım. Şöyle bakalım. Şöyle. Şu şekilde. Bu köpürmüyor ve e, çok hassas ciltler için de uygun olduğu için şöyle yine yıkayacağım sizin için. Biraz daha e, hassas ciltler için uygun olduğu için önerdiğim bir ürün. Ama e, ikisini de aynı kullanabilirsiniz. Tek bir tane ürün alayım hocam. Ya da yüzünüz akne eğilimliyse işte akne etkili, akneyi azaltacak yüz yıkama e, jelleri de kullanabilirsiniz. O tamamen sizin hassasiyetinize, cilt yapınıza göre değişiyor. Ama ben sabah rutinimde ve akşam rutinimde farklı ürünler kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü etkileri ve temizleme güçleri biraz daha farklı oluyor. Yüzümü yıkayıp tekrar geliyorum. Ve geldim. Akşam rutinimizde yüz yıkamakla başladık. Yüz yıkama sonrasında tonik kullanacağız. Tonik için de yine benim çok sevdiğim bir ürün. Ee, The Body Shop'un e, Tea Tree, yani işte e, çay ağacı dediğimiz şeyi. İçinde böyle arkasında tortusu var. Şöyle güzel bir çalkalamadan sonra bu ürünü kullanıyoruz. Şimdi az önceki tonikleme işlemiyle aynı. Yine aynı şekilde pamuğa döküp yüz silme şeklinde oluyor. Bunu tekrar uygulamayacağım. Çünkü sürekli bir şeyler uyguladığımız için hafif hafif e, cildimde hani reaksiyon vermesin, cildimizi de koruyalım. Göz çevresinde de yine S V R'ın Relax formu, yani Night formunu kullanıyorum. Peki hocam neden iki farklı formül derseniz, gündüz farklı, gece farklı? Çünkü gündüz canlandırıyor, gece yatıştırıp onaran içerikler var. Bunun içerisinde postbiyotikler ve binde yüzde üç, binde üç GABA var. Yanlış söylemeyeyim, binde üç GABA var. GABA da e, çok iyi bir nörotransmitter aslında, beyin esnasında çalışan. E, bunu e, çok güzel bir şekilde göz çevresine ekleyip bu formülasyonda göz çevresinin yatıştırılmasını ve nemlendirilmesini sağlıyor. Bu ürünü de şöyle göstereyim size. Bakın rengi tamamen farklı. Bunu da uygulayalım sizinle. Bu da bu şekilde. Bunu buzdolabına koymuyoruz. Yine az miktarda göz çevreme minik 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 dokundurup Şöyle uygulamamı yaptım. Peki gelelim, bundan sonra ne yapıyoruz? Bundan sonra B üç vitamini ile nemlendiriyorum. Yine serum aslında bu da. Bu da şu şekilde pompa, pompası var. Yaklaşık bir iki damla yüzüme damlatıp, elime damlatıp şöyle hafifçe göz çevremi de şöyle yaparak boynumu da ihmal etmeyecek şekilde nemlendiriyorum. Peki. Peki ne kaldı geriye? Bundan sonra e, dişlerimizle ilgili bir şeyler yapmamız lazım. Bunun için de mutlaka diş ipi gece kullanıyorum. Bunları Watson'dan aldım. Benim kullandığım en iyi diş ipleri Watson'daki bu ipler. Şu küçüğü, bu da bunun büyüğü. İkisi de yeşil. Ee, şu şekilde bir parçalıyorum. Bu benim için yeterli oluyor genelde. Şu şekilde. Sadece çok küçük bir uygulama yapayım. En azından nasıl kullanılmış olduğunu görürsünüz. Şöyle. Minik minik giriyorum ve gördüğünüz gibi mutlaka yani e, bir şekilde artıklar kalmış oluyor. Bunu bütün diş aralarıma yapıp ondan sonra e, diş fırçalama esnasına geçiyorum. Diş fırçalamada da akşam başka bir macun kullanıyorum. Yani diş macunu takıntım olduğu için hani birçok şey önerebilirim size. Hemen hemen her şeyi kullandım. Bu Marvis'in e, diş macunu güzel. E, aslında bir tane daha diş macunu buldum. Durun size onu da göstereyim. O burada yokmuş. Bir saniye <laughs> beklemeyin. Bunu da yeni keşfettim. Yine şey e, Himalaya'nın bir diş macunu. E, kullandığım en iyi e, Himalaya diş macunlarından bir tanesi. E, içerisinde tarçın var ve inanılmaz güzel bir aromalı. Hadi gelin e, bunu kullanarak bir diş fırçalama şey yapalım. Şu kadar bir diş macunu yetiyor. Bunun değişik formülleri var. İşte dişe masaj yapan, işte çok hızlı fırçalayan, yavaş fırçalayan, değişik değişik ses geliyor bilmiyorum. Ben şimdi şeyleri değiştireceğim size. Bu da en hızlısı.
Genelde diş fırçalamamı üç dakika yapıyorum ben. iki dakika öneriliyor ama iki dakika bence az. Ee, üç dakikayı tamamlıyorum. Hem sabah üç dakika hem akşam üç dakika. Fazla fırçalamanın bir zararı yok. O yüzden hani iki dakika yerine üç dakika fırçalamak daha mantıklı geliyor. Ee, az mı yıkayıp geliyorum. Ve geldim. Dişlerimi fırçaladıktan sonra görüyorsunuz ki gayet güzel parlıyorlar. Ee, ağız çalkalama suyuyla ilgili e, açıkçası tereddütlerim var. Ee, böyle o işte beyazlatan ağız çalkalama suları e, çok önermiyorlar. Zaman zaman kullanıyorum diyelim. E, bir ferahlama vermesi açısından, rahatlama vermesi açısından ama günlük rutinimde ağız çalkalama suyu yok. E, son olarak da el e, kremimi sürüp, e, sonuçta bütün gün ameliyatta oluyoruz. Elimizi defalarca kez e, scrublarla yaklaşık beş dakika yıkadığımız için çok fazla elde kuruma, çatlama olabiliyor. O yüzden bunda hani e, Madepantol'ün bir ürünü var. Bunun yağlısı da var, sulu, su bazlısı olanı da var. E, ikisi de güzel. Hani su bazlı olanı benim daha çok sevdiğim bir formülasyon. Çünkü yağ hissini bırakmasını çok sevmiyorum ama ikisini de tavsiye ederim. Parfüm, alerjen ve paraben içermiyorlar. Bunlar da güzel ürünler. Sonra da yatıyorum. Bir şey daha var. Bir de şöyle şu şekilde şeyler var. Diş aralarını fırçalayan ürünler. Bunu da denedim ama açıkçası ben diş ipini daha sevenlerdenim. Bunlar biraz diş eti kanamasına yol açıyor ve biraz açıkçası tahriş ediyor. Benim için şunlar uygun. Mutlaka ve mutlaka her gün, her akşam diş ipi kullanıyorum dediğim gibi. Son bir şey kalmış, onu da söyleyeyim. Bu da yeni ekledim açıkçası gece bakımıma. Dudaklarım çok çatlıyor özellikle sonbahar ve kış aylarında. Şu şekilde bir miktar dudak maskesi var. Bu şey mint chocolate'lı, yani naneli çikolatalı. Bunu da böyle dudaklarıma verip güzelce yetirip şöyle göstereyim. Bunu da yanılmıyorsam Trendyol'dan almıştım. Güzel. Bir, bir tane daha olanı var. Biraz daha büyük olanı. Çok küçük gözüküyorlar şöyle ama çok uzun süre yetiyorlar. Çünkü çok az miktarda kullanıyorsunuz. Bence dudaklar da önemli. Dudakların çatlamaması e, ve güzel gözükmesi. Bu e, işte Lip Sleeping Mask denilen maskeyi de gece rutinime ekledim. Bugünkü videomuz bu kadardı. E, zaman zaman işte peelingler, maskeler, değişik şeyler de yaptığım oluyor ama bunlar günlük rutinde değiller. Bazen hafta, bazen aylık rutinde e, yaptığım uygulamalar. Bununla da ilgili bir video çekebilirim. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.